Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Nintendo Switch 2 üzerinde ve 1 üzerinde de oynayabileceğiniz ama kimsenin konuşmadığı en cozy Nintendo Switch oyunlarından bahsedeceğim. Elimden geldiği kadar en cozy kıyafetimi de giymeye çalıştım gördüğünüz üzere. Bu bahsedeceğim oyunların çoğunu büyük ihtimalle hiç duymadınız. Ben de çok büyük bir araştırma yapıp derleyip toplamak istedim. Hani bu tarz oyunları seven illaki vardır ama bulması gerçekten zor. Hem güzel kalitesi olan hem de oynamaya değer oyunları bulmak gerçekten zor. İlk oyunumuz Story of Season Grand Bazaar oluyor arkadaşlar. Eskiden Nintendo DS vardı, hatırlayanlar bilir. Şimdi de Switch 2 için geri dönüş yapıyor bu oyun ama bu sefer gerçekten başka. Grafikler elden geçmiş, her şey daha yumuşak, 60 FPS gerçekten akıyor. O eski pikselli hava korunmuş ama modern hissettiriyor aynı zamanda. Bu oyunda kendi tezgahınızı kuruyorsunuz, reçel yapıp satıyorsunuz, el işi ürünlerle haftalık pazarlara katılıyorsunuz. Ama en güzel yenilik bence şu, artık online pazar sistemi var. Yani başka oyuncularla ürün takası yapabiliyorsun. Bu nostaljik çiftlik kısmıyla online kısmı birleşince gerçekten tam bir huzur oyunu haline gelmiş. O yüzden bu oyunu size tavsiye ediyorum bu tarz oyunları sevenler için. İkinci sırada Witchbrook adlı oyunumuz var. Stardew Valley'nin biraz daha böyle sihirli halini düşünün. Bu oyun uzun zamandır bekleniyordu ve sonunda Switch 2'ye de geldi. Bu oyunda küçük bir kasabada büyü okuluna gidiyorsun. Gündüz büyü dersleri alıyorsun, akşamları ise iksir yapıyor ve bazen de sahilde takılıyorsun. Grafikler o klasik Chucklefish piksel tarzında ama çok detaylı gerçekten. Gece sahnelerinde ışıklar, sis efektleri özellikle Switch 2'nin yeni ekranında gerçekten çok kaliteli duruyor. Yani böyle biraz Harry Potter havasında, biraz Stardew Valley havasında. O yüzden bence bu tarz oyunları sevenler için inanılmaz güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Fantasy Life E. Bu oyun bana sakin RPG hissi veriyor. Kendi adanı kuruyorsun. Biraz da böyle Animal Crossing'e de benziyor. Karakterini istediğin gibi şekillendiriyorsun. İstersen savaşçı, istersen aşçı olabiliyorsun. Zaman yolculuğu mekaniği var. Geçmişle gelecek arasında gidip geliyorsun. Ve Switch 2 versiyonu artık açık dünya. Ayrıca 4 kişilik co-op özelliği de geldi yakın zamanda. Arkadaşlarınla adaları keşfedebiliyorsun. Kısacası RPG seviyorsan ama çok stresli bir şey istemiyorsan bu tam senlik bir oyun diyebilirim. Gelelim gizli mücevhere, Auroscope. Bu oyun gerçekten farklı renklerle duyguları iyileştirmeye dayalı bir macera oyunu gibi diyebilirim. Oynarken resmen huzur buluyorsun. Grafikler pastel tonlarda, Ghibli filmlerden çıkmış gibi atmosferi çok dingin, bulmacalar basit ama derin anlamlar taşıyor, meditasyon sahneleri de var. Switch 2'nin ekranında gerçekten renk geçişleri çok tatlı duracağını düşünüyorum. Hani bazen böyle oyun değil de terapi gibi bir şey olur ya, tam bu oyun öyle bir oyun diyebilirim. Ve son olarak Little Lands. Bu oyun tam bir kahve molası oyunu bence. Voxel tarzı minik kare grafikler ama inanılmaz tatlı duruyor.
Kendi küçük adanı kuruyorsun, evini dekore ediyorsun, köylülere yardım ediyorsun. Ama en güzel kısmı her yeni oyuna başladığında ada tamamen rastgele oluşuyor. Yani her defasında başka bir dünya seni bekliyor aslında. Switch 2'de 120 FPS'e kadar çalışacağı söylenmiş. Akıcılık gerçekten mükemmel. Ya böyle küçük ama kalpten bir dokunuş olmuş bu oyun. Çok sıcak ve böyle heartwarming, yani sıcak hissettiren bir oyun. Oynamak isteyenlere bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. İşte benim radarımdaki en cosy oyunlar bunlardı. Sizin de beğendiğiniz, oynadığınız cosy oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Switch kitlesi olarak bence çok küçük bir kitleyiz Türkiye'de. O yüzden hani böyle elimden geldiği kadar destek vermeye de çalışıyorum. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayınız. Yorum atarsanız da çok makbule geçer. Görüşmek üzere bir sonraki videoda arkadaşlar. Bye.